Arkadaşlar ben hoş geldiniz. Şu an Yusuf Bey'in takımını çiziyoruz. Bakın burada şu an Yusuf Bey'in arkadaşı var.
Abi iki rengi de gözler için kullanırsın sen.
Evet, gözler için kullanırım. Vücut bak mavi ne için kullanırım? Elmas zırh falan yaparız diye falan kullanırım ben.
Hı hı.
Lan bilgisayar kapandı. Oyna. Aç lan.
Ha, açtım.
Tamam açıldı. Gözleri çiziyordum bak. Tam gözlere başladım, bilgisayar kapandı ya aniden. Var ya gözler büyük ha. İyi yapacağım. Arkadaşlar bir de ben Yusuf T'yi falan çizmiştim. Sonra ben onların yanına götürürsün.
Göstereyim. Nerede abi onlar?
Bekle şunu. Hemen şunu. Sen burada kal. Sen burada kal.
Göstereyim yanına.
Sen burada kal.
Tamam ben burada.
Kamerayı ayarla.
Arkadaşlar.
Kamerayı ayarla. Hayır, kamerayı ayarla.
Arkadaşlar.
Çizme, boyama, tamam mı? Ne oldu yapma bak. Bozulur sonra çizemeyiz.
Arkadaşlar şimdi size sesleniyorum arkadaşlar.
<gasps> Çöpe attılar sandım ya. Bakın arkadaşlar Yusuf T işte yemezdir ve arkasında P çıkar demiş. Tuna boyadım değil mi? Tamam bak tamam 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 tamam.
Hiçbir şey yapmadım.
Tamam ay, ay.
Kahverengi lazım saçı için.
Biliyorum farkındayım ben de.
Size sesleniyorum arkadaşlar.
Uzak dur uzak dur uzak dur uzak dur. Sonra ben kalk ben geçeceğim ben.
Bir dakika arkadaşlar. Ben buradayım da. At.
Ay çizemiyoruz.
Kartalım ben.
Allah kahretmesin, kamera yine yapıştı yere.
Yere yapıştı gene.
Var mı?
Ay arkadaşlar ben ilk kameranın
Oğlum oraya çıkma Tuna.
Nereye çıkmışım ben ya?
çıktı.
Tuna'cığım yapma onu, yapma bak. Orası taşımaz
Düşmeyecek
Oraya çıkmadım.
seni, yapma.
inşallah. Düşmez inşallah. Duvarlarınıza yapıştırıyor. Ha şu siyah rengi için siyaha boyayacağım arkadaşlar sonra. Birazdan üstünden küçük bir gri renk falan geçireceğim. Ha, çok kahverengiymiş. Fena kahverengi. Koyu kahverengiymiş.
Yusuf sen nerede abi?
Yusuf T salonda.
Tamam, bir tane ekmek al. Allah oğlum nasıl çıkıyorsun karşıma ya? Sinyal ver, korna çal, bir şey yap be.
Nasıl konuşalım?
Tat tat yap.
Arkadaşlar burada Yusuf T'nin gözleri falan fark ettiğiniz gibi böyle. İşte. Arkadaşlar Peach'i çizdik. Yusuf T'yi çizdik. Başka kimi çizmedim. Bir de bu karakteri çiziyorum. Adını bilmiyorum arkadaşlar. Harbi ben bilmiyorum ben adını.
Tat tat yap ya. Kaza yapacaksın şimdi ya.
Arkadaşlar bence siz, sizce kafası benzemiş mi?
Arkadaşlar demir zırhını da getirdim ama tişört yok şu anlık.
Birazcık küçük gibi. Ya Peach Peach o. Peach biliyor arkadaşlar.
Peçin yok. Demir zırhı, demir zırhı burada ama üst tarafı yok.
Bakın arkadaşlar Yusuf T'yi ben gösterdim zaten sana.
Arkadaşlar ekmek almaya gidiyorum.
Ver göster.
He, babam gibi kalmaya gidiyor.
Arkadaşlar bakın. Bakın bak bu alt tarafı Yusuf T'nin.
Tamam dur ben videoyu devam ediyorum.
Alt bu. Bu ise ayakkabısı. Demir ayakkabı. Şu ise kaskı. E nerede arkadaşlar?
Oo arkadaşlar kalemi bak silerken kalemin haline bakın. Sileyim dedim çok koyu oldu ya.
Nerede?
Abicim çok kötü olur senin bak. Sipsiyahdır, bok rengine benzer bak. Abi bak. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Onu versene kardeşim.
Ya hayır tamam, video çekiyoruz.
Tamam bir şey deneyeceğim bir.
Bir şey.
Evet. İki dakika resmini bozmayacağım.
Ya hayır. Videodayız şu an arkadaşlar.
Ya kapandı. Ya açıldı. Arkadaşlar da diyor ki neden bu kapanıyor diyor.
E bilmiyorlar mı? Hareket ettirmezsek arkadaşlar bilgisayar her zaman kapanır.
Telefonda.
Karakter size sürpriz olacak arkadaşlar ama birazcık yanlışlıkla gösterdim. Şu an tırsıyorum he.
Ya Yusuf T göz, gözüküyor zaten ekranda.
Yusuf T işte. Hayır yani Yusuf T değil bak. Yusuf T bu. Ben bunu çiziyorum. Karakteri ne kadar benzediğini falan görecekler sadece.
He, Yusuf T mi?
Ama Yusuf T değil.
He.
Yusuf T'yi çizdik zaten.
Evet orada bir Yusuf T var.
İşte,
Arkadaşlar bakın Yusuf T beş. Üstünde beş yazıyor ya o Yusuf T.
ya arkadaşlar zaten biliyor. Yusuf T çok ünlü. Minecraft YouTuber'ı.
Bu lazım bana kardeş. Bana söyler kardeş.
Tamam arkadaşlar devam edelim.
Evet bak.
Bakayım düzgün bir fotoğrafı falan var mı diye arayayım bir, bekleyin arkadaşlar, pardon.
Ver ya size.
Ya hayır hayır ya. Bekle arkadaşlar pardon. Bunu şuraya takacağım. Olsun diye pardon arkadaşlar.
Niye?
Video çok zamanı harcadım sizi galiba, evet.
Desene babacığım.
Bakayım arkadaşlar siz. Yani ben göremiyorum arkadaşlar. Başka fotoğrafı.
Ay senin adın ne bana?
Ya anasını nasıl satayım.
Benim adım Eşek olsun.
Oo şey var lan. Sempatik oğlu, sempatik oğlu.
Ay ikimizin adı da Eşek.
Arkadaşlar sadece böyle bir fotoğraf var elimizde. Lan burada tamam tamam arkadaşlar. Ne oldu?
Abi git ya ona. Arkadaşlar ben göz kulak olurum burada.
Bekle. Lan ne oluyor?
Ne oluyor hakikaten lan?
Lan ne oluyor? Kameraya ne oldu he?
Heh.
Bekle Tuna hemen.
Mouse oynatıyorsun.
Anne.
Abi, abi bir dakika bekle. Arkadaşlar ben burada dururum.
Ya ama oturma tamam mı?
Ben bir şey çizeceğim.
Ya hayır çizme çizme.
Tamam ya.
Abi silgiyle bir daha silme. Çünkü burayı sildim. Siyah oldu.
Tamam da bak. Ya ne yaptım ben anasını satayım ya.
Ben ne yapmışım? Nokta oturdum.
Oh arkadaşlar. Tamam düzeldim. Sen hemen tıklayabilir misin efendim?
Çekilemem efendim. Ben de yanında oturacağım. Efendim. Efendim. Abi önce, önceki videoda kalan cadı. Çok önceki.
Evet ya.
Baya baya.
İlk serimiz.
Evet ama kolunu kırdık onun. Öldürdük onu. Bak kolu koptu da koparttık.
Başka bir ruha geçti arkadaşlar ama artık o yok.
Koparttık. Evet bak. Bu kolu var ya böyle.
Artık.
Bu kolu böyle. Kolu koptu cadının artık yok oldu. Cadı da. Ve öldü.
Arkadaşlar videomuz hala devam ediyor farkındaysanız uyumuş olabilirsiniz. Ne olur şu an sakın videodan çıkayım demeyin. Yani bak sonu sizi çok şaşırtacak.
Yedi var. Yedi, yedi dakika oldu. Çok fazla.
Ha doğru. Ya ne çok fazlası.
Ee, sekiz dakika.
Az.
Yusuf da bitiyor. Renklenmeye geçiyoruz.
Evet yavaşça renklenmeye geçeceğiz. Evet geçebiliriz.
Geçim.
Bu gri renk, burası gri renk. Tepe üstü ise size sürpriz bir renk olacak. Tabii ki de koyu çok koyu bir mavi türünden yapacağım.
Çok koyu. Mavi. Türü. Ya orası siyah yapacağız abicim.
Ha orası da siyahmış evet arkadaşlar pardon.
Altı da siyah.
Altı siyah gri o.
Şuradaki. Gri mi diyorsunuz?
Evet o gri.
Kör renk.
Ay Tuna'yı al. Arkadaşlar Tuna'yı gönderiyorum.
O da üstteki renk gibi siyah.
İşte oluyor boyuyorum ben şu an. Arkadaşlar zaten son zamanlara az kaldı bitmesine.
Biz çekicini çizmeyeceğiz.
Yani çıkış zaten değil. Envanter önemli değil arkadaşlar. Ya, ya biz Minecraft dünyasına falan işte onların karşısında oynayacağız. Bakalım bize enerji gönderecekler.
Arkadaşlar ben de hemen kendi telefonum nerede? Yok ya şu an akşam video çekerim ben.
Evet bir de Minecraft videosu birazdan çıkarız. Biraz çıkıyor inşallah. Arkadaşlar zaten az kaldı videomuzun bitmesine.
Bu arkadaşlar bir de şurada sünger makinesi var. Gördünüz mü? Var ya, onu mu açsana? O daha güzel gözüküyor portreyi. Bak girdim. Bakın arkadaşlar girdim. Görüyorsunuz arkadaşlar daha güzel gözüküyor. Bir de sünger makinesi ne var?
Kahvaltıdan sonra bir saatte biliyor musun?
Anlamadım da. Yusuf'ta yine var. Bir kalp.
Ee, bahçeye geldikten sonra.
Yani bunda beş kalpli hayatta kalmış. Bunda bir kalp var. Yani az önceki fotoğrafı var ya, işte orada beş kalpliymiş. Yusuf de Yusuf.
Abi de ben abimle arkadaş oldum Brawl Stars'ta, Minecraft'ta da.
Yani arkadaşlar o ben kardeşimi arkadaşlıktan reddettim artık.
Brawl Stars'ta reddetti ama Minecraft'ta hala da arkadaş.
Brawl Ee, arkadaşız.
Evet.
Arkadaşlar sonunda bitti. Sonraki videomuza kesip göster.
Lan değiştirmişsin.
Evet değiştirelim. Buna daha güzel gösteriyor. Daha iyi. Daha rahat ederiz. Arkadaşlar şimdi videonun kapanışında Tuna'nın yüzünü göstererek yapacağım.
Hayır.
Lan fenerim açık. Flaşı açık.
Flash.
Arkadaşlar flaşı açık.
Flash'ı açık.
Yüzüne bak.
Yüzüme bakın.
Lan aşkın mısın lan, tövbe ya sabır yarabbim.
Ya hakikaten flash açmadı.
Harbi arkadaşlar baksana elime. Normalde arkadaşlar elin farklı renkte olması lazım koyu.
Bak ışık. Ben de neden ekran böyle gözüküyor flash'lı ya?
Evet. Bak arkadaşlar flaşı yok gözüküyor ya.
Bak.
Bakın gölgem bile çıkmış yani arkadaşlar, neyse.
Bakın. Bakın gölgeme. Koy şuraya bak.
Evet arkadaşlar ve resmin son hali. Böyle güzel bir görüntüsü var.
Çok kötü. Bok gibi. Bir bok bir bok bir.
Senin ağzına sıçarım.
Aa bak.
Arkadaşlar.
Aa bak çek çek.
Hareketini yap bitecek.
Soyurma.
Ya arkadaşlar hareketini.
Twerk yapıyorum. Twerk işte.
Tamam hadi Tuncerimo. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone. Ya şerefsiz misin lan? Tipsiz arkadaşlar gelmiş. Benim çalışıyor. Yani hemen Tuna'yı YouTube kanalına banlıyorum. Banlan. Banlan. Arkadaşlar artık video bitene kadar konuşamaz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Tschüss. Bye.